Peygamberimizle ilk namaz kılan kişi kimdir Alperen?
Hazreti Hatice.
Doğru cevap. Aferin Alperen. Kur'an-ı Kerim kaç sureden oluşur?
144.
Yanlış, 114.
114. 114.
Sonradan bildin, evet, yaklaşmıştın. Kur'an-ı Kerim'de hangi surenin başında besmele yoktur Alperen? 3, 2, 1, sık. Tevbe suresi. Faruk lakabı kime aittir Alperen?
Hazreti Ömer.
Aferin Alperen, doğru cevap. Bravo. İmamın namaz kıldırmak için bulunduğu yerin adı nedir? Hızlı.
Cami.
Yanlış cevap. Mihrap. <laughs> Peygamberimiz hangi amcasının elinde büyümüştür? Çabuk. Çabuk. 3, 2, 1, sık. Ebu Talip.
Bu tarz videoların devamı için takip etmeyi unutma.